Evet sevgili dostlar, hoş geldiniz. Selamlar. Bir replay analizinde daha birlikteyiz. Tiger'ın replay analizi. Tiger bir süre Terran oynadıktan sonra şeye geçti. Ee, Zerg'e geçti. Kendi kurduğu Müslim klanından Tigers. <laughs> Bakalım bir Z V Z oynuyor. Planını söyledi biraz önce chatte. Planı two base all-in. Bakalım ne yapacak. Bakalım. Adam plat gibi gördüm ben. Renkliydi. Zerg oynuyorum genelde. Eyvallah. Biraz random atayım dedim. Güzel. Gayet güzel. Platinum Lig diyebilir miyiz buna yani? Ya da Gold Lig mi? Platinum. Senin kendi ligin ne yani Zerg'de? Bunu şundan dolayı söylüyorum. YouTube'dan izleyen arkadaşlar şey yapsın. Yani o ligdeyse kendi olduğu ligin replay'ine bakar. Hani ondan e, yararlanır diye diyorum yani. Ne Terran'dan Zerg'e mi? <laughs> ben ben forma lan. <laughs> Evet sevgili dostlar. Ee, diğer şeylere bakmayı unutmayınız. Aynı zamanda twitch nokta tv slash lambaseyir'deyiz. Kalkınız geliniz. Canlı muhabbete katılınız. on yedi çok ya. on altı tavsiye ederim Tiger. on altı tavsiye ederim. Çünkü neden biliyor musun? Eğer karşı taraf on iki, e, on iki pool yaparsa, on iki, on iki supply'da spawning pool'unu koyarsa ve Zergling getirirse şey yapar. Eee aa, Zergling getirirse ee, armor'sız bir şekilde Hatchery'ne vuracak o. Armor'ın olacak yani, anladın mı? Bitmemiş Hatchery'nin armor'ı yok. O yüzden Hatchery, şeyler Zergling'e daha çok vuruyor yani. İlginç. Gazını ilk başta alacağım dedin. Bunu bilerek mi yapıyorsun şu anda? Yani bir, yani iki base all-in yapacağım dedin. İki base all-in bilerek mi e, şey yapıyorsun yani? Ee, söyle şunu. Build'u mu var yani aklında? Evet, ha eyvallah, tamam. Bakalım neler olacak. Two base all-in yapmak istiyor şey. Birazcık hızlandıracağım. Bütün on sekiz dakikayı olduğu gibi şey yapmayalım. Queen'lerini yapıyorsun. Gayet güzel. Oh yeah. Oo, geç ama yani ben size bir şey söyleyeyim mi?
Ben sana daha, daha kral bir şey söyleyeyim mi? Bak. Bu noktadayken lair yapma. dört tane overlord yap. Tamam mı? Bütün gazınla roach. Şu gazı da alma. Bu gazı alma. Mineral. Bu kadar drone da yapma. Çok fazla drone'um var burada. Gazı alma. Drone'ları bu kadar fazla yapma. Atıyorum kaç drone e, kaç drone var şu anda? otuz altı drone'um var. Bu çok bu. Ee, atıyorum otuz birde falan tut bunu. Lair yapma. Roach Warren'ın bittiği anda yapabildiğin kadar Roach. Gazın, gazın kadar Roach. Geri kalan paranla da Zergling. Ve komple git. Geldiği anda git. Ondan sonra geri gelip şeyler. Ondan sonra gazın gelirse Zerg, şey Roach. Geri kalan paranla Zergling ve Inject. Çok daha kuvvetli vurur. dörde elli geçe falan vurması lazım onun. Roachling all in. Bu bayağı şu anda yani yani bunun çok kuvvetli olmasını beklerim eğer ki şey. Bir de bununla yani upgrade de yapabilirsin. Çok gazın var yani. Lair speed için yapıyorsun, anlıyorum. Ravager. Abo. Hiç tavsiye etmem ben bunu. Çünkü Ravager'a şu anda yetmiş beş yüz elli gaz verdin ona. Two base all-in planım vardı. Oyun çok saçma yerlere işte. Niyetim all-in'di de <laughs> boşa niyeti. <laughs> Abi abi. <laughs> Dayı bak, all-in'in olayı ne biliyor musun? All-in dediğin şey olabildiğince hızlı bir şekilde en fazla sayıda üniteyi yapıp göndermek yani. Anladın?
Are under attack.
Ama bu, bu şu anda bu, buna verdiğin gazlardan dolayı ee, bak şu anda Zergling yapıyorsun. Şey yapmıyorsun.
Forces are under attack.
Buna baktın mı bu arada ne olduğuna? Bir de Zergling speed niye abi? Abi dediğim gibi bak, yani yapacağın şey de Roach olacaksa Roach speed'i alıyorsan güzel, mantıklı. Daha gazını, yani sana gaz harcatacak şeyleri yapma. yüz gaz harcadım buraya, dört tane Roach yapardın ona yani.
Metamorphosis.
Bak hala gaz harcayacak şeyler yapıyorsun. Şimdi bir de Corrosive Bile'ları kullanman gerekecek yani, anladın mı? Bu
Metamorphosis complete.
ah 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 ah.
Our forces are under attack.
Yikes. Mantıklı.
Ve şu anda yapmak zorundasın bunu zaten. Mutalisk'leri var. Ama <laughs> yani şu anda şu anda bak bunlardan dolayı <laughs> bak bak buraya bak. <laughs> Hayaller senin, hayatlar ben. <laughs> Ah be abi. Bu, bu şu yani, anladın mı? Bu şu anda overpower edebileceğim bir noktadasın aslında. Aslında overpower edebilirsin. Şimdi bak bu Ravager yaptın, o Corrosive Bile'ları kullanmıyorsun. Corrosive Bile'ları kullanmıyorsan abi Ravager Roach'tan daha iyi bir şey değil. Roach daha iyi tanklıyor. Şu anda özellikle tanka ihtiyacım var. yüz kırk beş H P'si, Ravager'ın H P'si yüz yirmi. Anladın mı? Ve bu armored. Anladın mı? O yüzden Roach çok daha iyi tanklıyor şeyi. Mutalisk'lerin hitini. Ya da Corrosive Bile'ları kullan. Az sonra nasıl kullan? <laughs> Şimdi sıkıntı yani. Burada, buradan sonrası sıkıntı. Sıkıntı şu. Buraya gelen Mutalisk'leri durdurabilecek bir şeyin yok. Hadi buraya şey döşemen lazım zaten. Ee, şey Spore Crawler. Böyle bir, iki, üç. Anladın mı? bir, bir, iki, üç. Burada bir tane var. Tamam mı? Her birinde böyle dört tane. Bak iki tane yapmışsın buraya. Şimdi Mutalisk'ler gelecek yani, anladın mı? Bunun kaçarı yok ya. O, o Mutalisk'ler gelecek eninde sonunda. Bunun bir kaçar yolu yok.
The hive cluster is under attack.
Bu güzel hareket. Buna varım. Şeye, e, Hydralisk'e varım. Ama abi olay işte, olay bu yani, anladın mı? Olay şu anda hala all-in yapıyorsun, anladın mı? Bu bak gazın yok, gazların boş. Abi şu anda ya öldürmeye çok odaklı yani. Ama işte all-in yapmak istemişsin, doğru. All-in'den makroya dönmek de zor.
Are under attack.
All-in'den makroya dönmeyi de söyleyeyim bak, key noktası ne biliyor musun? Onun, onun anahtar noktası şu. All-in yaptın, işe yaramadı, öldüremedin. O zaman ya yüksek seviyeysen zaten çıkarsın gidersin, o ayrı bir nokta da. Ee, ama karşındaki bunu cezalandırabilecek düzeyde değilse zaten e, devam et yani. Zaten çıkacağın zaman bilirsin sen. Ee, All-in'den makroya dönmek istiyorsan şimdi o senin ordunu öldürdü. O senin ordunu öldürdü ve onun elinde bir ünite var. Şu anki üniteler Mutalisk. Neyse ne. Ne ünite ise kendini savunacağın kadar bir şey yap. Anladın mı? Bak Hydralisk'ler güzel. Sporları ön taraflara çekersen güzel olabilir. Bir iki tane daha belki spor olabilir. Anladın mı? Kendini defend edeceğin kadar ünite yapacaksın. Geri kalan drone. Anladın mı?
Ondan sonra makroya döndüreceksen makroya döndür. Bu noktada artık all-in'i yaptın, işe yaramadı. Makroya döndürmek istiyorsan o larvayı harcayacaksın artık. Makro lazım sana. <laughs> Anladın mı? Hani makronun birinci kuralı o larvayı harcayacaksın yani. Ha. Ne yapıyorsun o larvayla? Drone yapıyorsun. Çok iyi. Çok iyi. Bence de katılıyorum drone yapmaya. Şimdi şöyle bir şey yapabilirsin. Double expand yapabilirsin. Tık tık. Aa, buraya yapıyor musun zaten? Eyvallah, görmedim bunu. Yani map kontrolü, yani bu, bu çok saçma bir olay. Neden bir saçma bir olay? Normalde onun bunu yapması lazım. Çünkü neden? Map kontrolü onda, bütün map'in şeyi orada yani. Yani o bu base'i alsa mesela senin bu base'i deny edecek hiçbir şeyin yok. E, deny edemezsin. O alabilir. Buna işte map kontrol diyoruz yani. İstediği base'i alabilir şu anda haritadaki. Map kontrol bu demek. Ama sen bunu yapamazsın çünkü o gördüğü zaman ki iyi bir zerg görür bunu aldığını sekizinci dakikada. Eee mutualistleriyle getirir, öldürür bunu yani.
Are under attack.
Seni kurtaracak olan şey o değil.
Our forces are under attack.
Yani karşındaki de bir acayip. Karşındaki de şey yapmıyor. O da panik durumda.
Mineral field depleted. Mineral
Larva babacım, larva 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 larva. Bak karşındaki de acayip. O drone yapıyor.
metamorphosis. Mineral field depleted.
Sen hiç larva harcamıyorsun. Ha, harca şu şey. Hidralisk yapıyorsun. O mantıklı. O dronları ben de harcardım spora.
Our forces are under attack.
Şimdi bu Hydra upgrade'lerin yok bir defa. O da var da neyse. Önemli olan önemli olan bak bak bunları yaparken bunu yapmıyorsun işte, anladın mı? Olay bu abi. Düşük ligde oynuyorsan, anladın mı? Olay bu. Bu hareketi yapmamanızı önermemin nedeni bu. Çünkü bunu yapmak doğal yani, anladın mı? Ben de mikrolasam böyle cayır cayır ben de unutuyorum larvayı. Anladın mı? Özellikle düşük ligdeysem ben de unutuyorum. Anladın mı? O yüzden diyorum ki ben de unut yani ben de unuttum. Çok yaptım aynı şeyi yani. Anladın mı? O yüzden onu bildiğim için diyorum ki iki yüze kadar evde dur. İşin bu. İşin larvayı harcamak yani. Anladın mı? Evde dur abi. Şu larvayı harca işte yani. iki yüze kadar işin o. Pixie değil Tigers işte, neyse. Anladın mı? Ya bakayım. Evet. Evet.
Birazcık harcamaya başladın da ne yapıyorsun onunla? Yine Zergling'e bak şimdi abi ya all-in kafasından bir çıkman lazım. All-in'i yaptın, işe yaramadı. <laughs> Bitti. Anladın mı? O all-in yaptın, işe yaramadın. E, bittiyse o zaman drone yapacaksın artık.
Cluster is under attack.
Sonunda evdeyim ve izleyebiliyorum. Kendi replay'imi kaçırdım. Ah be abi. Ah be. Konuştuk. Yalnız senin, senin şey var. Senin offensive G G yap, e, offensive G G gibi bir şey gördüm. Eğer ki offensive G G ise canımı sıktın gerçekten. E, offensive G G olmama, olmadığını umuyorum.
Mineral field depleted.
Kıymaların pişmeden köfte yapma. Ha bak bak ne güzel. <laughs> Kıymaları pişmeden köfte yapma diyor. Aha şey base trade'e döndürmüşsünüz. İlginç.
Under attack. The hive cluster.
İlginç olmuş bu. İkiniz de larva harcamıyorsunuz. Ama şöyle bir durum var. Larva harcayacağınız zaman bak arkadaşın yetmiş bir tane drone'u var. Onun senin kırk dört tane var. Onun her zaman daha fazla üretim kapasitesi olacak. Anladın mı? Her zaman üretim kapasitesi hem parası hem de şeyi ee, eğer base yaptıysa larvası, ki base yapmıştır o kadar drone yapmışsa. Ee, şu anda larva işte bak o larvaları hızlı bir şekilde harcamış olsaydın senin de burada şu an hidralisklerin, ha bak bu hidralisklerin overpower edilmiyor olacaktı. Şu anda normal base trade yapıyorsunuz. Ben buna ben buna varım ya. Çünkü neden biliyor musun? O şeyleriyle, o mutaliskleriyle senin base'ini öldüremiyor. Ama sen hidralisklerinle onun base'ini öldürebiliyorsun. O yüzden bu senin için şu anda güzel bir şey. Ama yani bu şey bir şey yani, anladın mı? Bu, bu,
Are under attack.
o kötü bir hareket olmuş. O kötü bir hareket.
Our drones are under attack.
Alakasız gazın var abi. Şu anda makro mu yapmaya çalışıyorsun yani, <laughs> anladın mı? Bu arada oraya girmek zorunda değilsin aynen. Üçüncü base'ine gitsene. Aşağıda bir base'i var mı diye bak. Bu arada yaptığın şey, yaptığın şey tam olarak yapmanı, yapılması gereken şey. Bir şansına gerçekten. Ama muchalardan dolayı overpower olmuş durumdasın. Ama yine de yine de durumun iyi. Ya çok şanslıymışsın bu oyunda ya. Acayip şanslıymışsın yani. <laughs> Bayağı saçma sapan.
Our forces are under attack.
Yikes. Şu anda <laughs> o kadar şanslısın ki yani. Ha, inanılmaz bir şey bu yani. De, delirmiştir senin karşındaki şey ya.
Mineral field depleted.
Ee, rakibin delirmiştir yani sinirden. Çok acayip. <laughs> Anlamadım, replay'i izlerken açıkladık, açıkladık konuşuruz şimdi. Ah be abi. Bir de bir de şöyle bir şey var yani. Sen all-in modundan o kadar çıkmamışsın ki bir de upgrade muhabbetin var ya. Bir bir upgrade upgrade'i var rakibinin. Senin sıfır sıfır on beşinci dakikada sıfır sıfır upgrade yani. Hiç yapmamış. Hani makro ile hiç ilgilenmemişsin yani, anladın mı? Hani alakan olmamış makro ile yani.
Our forces are under attack. Vespene geyser. Mineral field depleted.
Gazımız bitti, gaz alacağım diye uğraşıyorsun. otuz iki tane drone'um var yani, <laughs> anladın mı?
Mineral field depleted.
Şimdi drone yapalım. Hadi bakalım buradan <laughs> makro oyununa dön. Ah ah ah. İlginç bir müziğe döndü bu.
Mineral field depleted.
Warcraft iki müzikleri. Şimdi bence doğru olanı yapıyorsun şu anda. Bence doğru ama yani neyse kırk beş drone çıkartması yine bir tık daha iyi de şeye bakman lazım yani. Hani şu anda o kadar karmaşık ki yani şans iki tarafta evet Rus ruletine döndü dediğini anladım şu anda yani. Şey kumara dönmüş yani. Ne, karşı tarafın ne yaptığını bilmiyorsun. Bak Zerglingler nasıl gitti gördün mü? Karşı taraf rakibin de larva harcamıyor. Rakip, rakibin zaten larva harcayacak olsa parası yok. Senin paran da var. Yine harcamıyorsun yani. How the fuck? <laughs> Zerglinglerden dolayı. Orada Zerglingler vardı. Aynı sayıda Hydra'mız vardı. Nasıl böyle bir şey oldu dedi. Buradaki şeyde, hikayede. Gel bak. Hı.
Burada şu anda yirmi dört tane Hydra var. Burada <laughs> daha bile az yani. yirmi tane Hydra var. Ama bu Hydralar şu anda Zerglinglere agrolanmış durumdalar. Bak Zerglinglere vururken onlar Zerglinglere vururken Hydralar Zergling Hydraları siliyor. Olan oluyor. Çünkü bunlar ne zaman dönse Zerglinglere vuruyorlar. Hydralar hiç damage almıyor. Dolayısıyla gerçek şu anda olan combat'ta yirmi tane Hydra var. on altı tane Hydra var. dört tane de Roach var. E olur. O dört tane Roach'un farkı değil ama bu. beş tane Roach'un varmış burada. Onun farkı değil o. Şu andaki yani rakibinin bahsettiği combat buradaki combat. Buradaki combat da evet. Aynı sayede Hydra'ları vardı ama senin daha fazla Zergling'in vardı. Şimdi Hydra versus Hydra'da ya da yani normal onun düşündüğü combat olduğu zaman da asıl burada işte on altı tane Hydra'sı var. Senin yirmi tane Hydra'n var. Bir üzerine de Roach'un var. Evet. O yüzden ama yani bu, bu gerçekten çok şanslıymışsın yani. Hani gerçekten bu şans bu yani. Bu, bu şans. Zerglings. We have zero zero, I have two two. Evet. Tanklama değil o, agrolama yani. Zerglings died before he came with Hydras. Evet, şanslıymışsın. Bu oyun, bu oyun biraz biraz şans olmuş yani. Evet evet evet. Biraz şans olmuş senin olayın yani. Ama yine güzel, ilginç <laughs> olmuş. Böyle ilginç oyunları, oyunların oldukça at. YouTube'daki arkadaşlar, sizlerin de ilginç oyunlarınız varsa e, Discord kanalında replay analizleri şeyimiz var. Kanalı var Discord serverında. Oraya drag and drop hemen sallayın gelsin yani. Muhabbetini yapalım. Onun dışında twitch nokta tv slash damladeyiz. Kalkın gelin şöyle canlı canlı muhabbetimizi yapalım. Haydi görüşürüz. Kendinize dikkat ediniz. Herkese iyi eğlenceler. Haydi bay bay.